Ve şeriat Allah'ın kanunlarıdır. Allah'ın anayasasıdır. Tabii biz hayatımızı ona teslim etmemiz lazım. Allah'ın kanunlarına teslim etmemiz lazım. Mesela siz daha yeni insanlara soruyordunuz, yarın seçim olursa kime oy verirsiniz diye. Bu konu hakkında benim cevabım şudur abi. Bizim inancımıza göre, tevhid ve sünnete göre, şeriattan bahsettiğimize göre, Allah'ın kanunlarına göre oy kullanmak şirktir abi. Oy kullanan bir insan kafir olur bize göre. Bizim inancımıza göre müşrik olur. Niye müşrik olur? Sana kısaca anlatayım abi, sonra sözü size bırakayım. Örneğin sana bir soru sorayım. Biz namazı kime kılarız? Allah'a kılarız. Bir kişi namazı Allah'tan başkasına kılarsa kafir olur mu? Bir kişi namazı Allah'tan başkasına kılarsa Allah'a şirk koşar, kafir olur mu? Çünkü ne yaptı? Allah'a şirk koştu. Şirk nedir? Ortaklık demektir. Peki bir soru daha sorayım sana abi. Şimdi hamd kelimesi var ya, hamd. Bir kişi dese ki Allah hamdı hak ediyor ama ben babam da hamdı hak ediyor dese, o kişi Allah'a şirk koşar mı peki?
Erdoğan'a oy ver.
Bu hakkı kendinde olduğunu söylüyor abi. Bu hak dedik ki Allah'a olan bir vasfı Allah'tan başkasına veren bir insan kafir olur dedik ya. Şimdi gelelim hüküme konusuna bak. Allah diyor ki Kur'an'da, Allah Yusuf suresi 40'ta diyor ki İnnel hukmu illa lillah. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. Devamında ise diyor ki o kendisinden başka kimseye ibadet etmemenizi emretti. İlk önce hüküm kelimesini söylüyor, sonra ibadeti vurgu yapıyor. Demek ki anlıyoruz ki hüküm ibadettir, tamam mı abi? Başka Kehf suresi 26. ayette Allah diyor ki وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي حُكْمِهِ أَحَدًا. Allah hükmünde kimseyi ortak kabul etmez. Ve Allah bazı ayetlerinde de hüküm, hüküm, hep hüküm diyor. İbadeti kendisinde olduğunu söylüyor. Hüküm bir ibadettir. Biz dedik ki nasıl ki namazı Allah'tan başkasına bir insan kılarsa, hamdı Allah'tan başkasına bir kişi verirse kafir olur dedik. Hüküm de Allah ibadet diyor. Biz hakimiyet, hüküm hakkını alıp beşere verdiğimiz zaman bize bu ayetlere göre kafir olmuş olmuyor muyuz sizce? Mesela Tevbe suresi 31'de Allah diyor ki onlar Allah'ı bırakıp da din bilginlerini, abidlerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Peygamber bu ayeti okuduğu zaman Adi bin Hatem diye birisi var, gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, biz onları Rab edinmedik ki. Allah Resulü de diyor ki onlar Allah'ın helalini haram, haramını da helal yaptılar. Siz de onlara uydunuz, itaat ettiniz. İşte bu sizin onlara ibadetinizdir. Şimdi bu ayeti, bu hadisi getirelim günümüze kıyaslayalım. Yöneticiler Allah'ın helalini haram, haramını helal yapıyor mesela. Zina haram. Bugün 18 yaşından sonra kendi hür iradenle 18 yaşından kimliğinle zina edebilirsin. 18 yaşından sonra mesela içki haram Allah'ın kanunlarına göre. Bugün baktığı zaman sistemde helal. Bu ayeti kıyasladığımız zaman bunları destekleyenler bunlara ibadet etmiş olmuyorlar mı? Allah Maide suresi 44'te diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Her kim Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileri. Şimdi sen bu ayetten ne anlıyorsun abi? Allah diyor benim hükmümle hükmetmeyen kafirdir mesela. Sen bu ayetten ne anlıyorsun? Allah'ın hükmüyle Yönetmeyenler ve bunlara destek verenler bunlar zaten şirk içindedir. Çünkü bak dedi ki namazı Allah'tan başkasına kılan kafir olur. Hüküm de Allah kendisi söylüyor. Hüküm ibadettir diyor. Hükmü Allah'tan başkasına veren nasıl kafir olmaz ki bu ayetlere göre? Sen mesela Müslüman olmak için ne gereklidir abi? Sana söyleyeyim. Müslüman olman için bazı toplumlar diyor kelime-i şehadet getir, namaz kıl, oruç tut. Bunlarla yetmez abi. Bunlarla yetmez. Senin ismin Muhammed olsun. Sen Kabe'yi kaç kere hac et. Ondan sonra ne bileyim kendini dört dörtlük Müslüman zannet. Bunlar seni kurtarmaz. Allah ne diyor Müslüman olmak için? Bakara suresi 256'da diyor ki فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ. Her kim tağutu inkar eder ve Allah'a iman ederse. İlk önce inkar diyor, sonra iman diyor. Yani inkar etmeden Müslüman olamıyoruz. Peki tağut nedir? Hiç duydunuz mu? Onu inkar etmediğimiz zaman Müslüman olamayacağımız bir şeyi bilmiyorsak biz nasıl Müslüman olalım ki abi? Tağut nedir? Kısa da sana açıklayayım. Tağut lügat manası olarak haddi aşmak, azmak, belirlenmiş sınırı geçmek. Şer'i manası ise şeytan, kahin, Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyen yöneticiler. Tağut budur. Mesela örneğin ben senin evine gelsem, senin eşyalarını istemediğin bir şekilde dağıtsam, ben senin evinde haddimi aşar mıyım? Haddimi aşarım. Dünya da Allah'ınsa, Allah'ın kanunlarıyla hükmedilmiyorsa o kişiler Allah'ın mülkünde hadlerini aşmış, tağutlaşmış olurlar. Allah ne diyor bak ayette? Bunları inkar etmeden Müslüman olamazsınız diyor. Allah bunu söylüyor, tamam. Şimdi sisteme bakalım. Normalde dünya Allah'ın sistemidir. Allah'ın dünyasıdır. Allah'ın hükmüyle hükmetmemiz gerekirken biz aciz insanlar daha evlerimize bile hükmedemiyorken kendi hükümlerimizle hükmediyorsak vallahi biz tağutuz, billahi biz tağutuz. Allah bize kafir diyordur. Bizim tövbe etmemiz lazımdır. Son olarak yani bizim inancımıza göre oy kullanmak şirktir. Bizim inancımızı oluşturan temel şeylerdi. Ayetler ve hadisler ışığında anlatayım dedim. Allah bizlere hidayet etsin. Gerçekten cehennem zor bir yerdir abi. Ebedi bir yerdir.